Merhaba arkadaşlar. Size bu akşam e, farmasi çekilişinden kazandığımız e, erkek bakım setini göstereceğim. Merakla beklediğimiz geldi sonunda. Ve küçük küçük öyle hediyeler de koymuşlar. Evet, kutumuzun içerisinden bir tane sakal bıyık yağı, bir tane saç şekillendirici wax, bir tane şampuan, bir tane yüz göz kremi, tıraş sonrası losyonu ve tıraş köpüğü çıktı. Gerçekten ürünler çok güzel. Teşekkürler farmasi. Evet arkadaşlar, farmasi ile alakalı daha videolarımız gelecek. Kutu açılışları ve bu çekilişten kazandığımız ürünler, kendimizi çok şanslı hissettik. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.